Sayın Sefa Bey.
Onikişubat Belediye Başkanı Hanifi Toptaş, 2024 yılının sona erecek olması sebebiyle hem yıl boyunca yapılan çalışmaları değerlendirmek hem de mahallelerin eksiklerini gidermek amacıyla 141 mahalle muhtarının katılımıyla istişare toplantıları düzenliyor.
Fakat biz onlardan
Grup grup muhtarların katıldığı 2024 yılı istişare ve değerlendirme toplantısında mahallelerin sorunları ve çözüm önerileri masaya yatırıldı.
Bende de bayağı fazla var. Müstakillerde.
En çok gündeme gelen konular arasında altyapı sorunları, yol yapım ve onarım ihtiyaçları, park ve yeşil alan eksiklikleri, su ve kanalizasyon problemleri ile sosyal tesis talepleri yer aldı.
Bölgemdeki vatandaş markete girememesi.
Başkan Toptaş, muhtarların aktardığı her konuyu dikkatle dinleyerek not aldı ve ilgili birimlere iletilmesi için talimat verdi.
Vatandaşlarımıza çok etkin bir şekilde hizmet etme götürme noktasında bütün yerel yöneticiler olarak gerçekten yoğun bir çalışma programımız var. Bu doğrultuda hem bizler Büyükşehir Belediye'mizde hem Onikişubat Belediyesi olarak hem de sahadaki tabii ki çalışma arkadaşlarımız olarak gördüğümüz çok değerli muhtarlarımızla mahallelerimizin, bütün mahallelerimizin sorunlarının çözülmesi noktasında gerçekten onlarla da yoğun bir istişare içerisindeyiz. Göreve başladığımız andan itibaren muhtarlarımızla tabii istişare toplantıları düzenlemek istedik. 141 mahallemiz var. 13 Şubat ilçemizi bölgelere ayırarak bölge bölge bütün muhtarlarımızın tabii ki toplantılarımızda mahallelerimizin bütün sorunlarını dile getirebileceği bir format ayarlayarak onlara da tabii ki burada kendilerini ifade etme olanağı da oluşturarak aynı zamanda burada Büyükşehir Belediye'mizin ekipleri, yine 13 Şubat Belediye'mizin ekiplerini de yine aynı masada toplayarak bütün mahallelerimizin sorunlarını masaya yatırıyoruz. Tabii ki bu geçen süre içerisinde şunu çok net bir şekilde gördük ki bu yoğun bir şekilde yaptığımız istişarelerin özellikle vatandaşlarımızın birebir mahallelerindeki sorunlarının çözülmesi noktasında gerçekten çok verimli olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla belirli bir periyotlarda, belirli bir tekerrür süresi içerisinde de bu istişare toplantılarımızı devamlı olarak inşallah takip edeceğiz. Tabii ki biz bugün sahada özellikle vatandaşlarımızın sorunlarının ne olduğu, beklentilerinin ne olduğunun ortaya koyulması noktasında gerçekten bizler sahada devamlı vatandaşlarımızla iç içe oluyoruz ama burada muhtarlarımızın da tabii ki çok önemli faktörü var. Çünkü muhtarlarımız kendi mahallelerinde vatandaşlarımızla birlikte devamlı onların problemleriyle, onların problemlerini özellikle işitme noktasında gerçekten muhtarlarımız burada mahallelerimizin bütün sorunlarını biliyorlar ve bu sorunları biz burada bölge bölge muhtarlarımızı toplayarak çözüme kavuşturmaya çalışıyoruz. Tabii ki burada kısa vadeli çözülmesi gereken, orta vadede çözülebilen veya uzun vadede çözülecek Problemlerimiz var. Burada teşkilatlarımız da burada. Diğer kamu kurumlarımızın da özellikle mahallelerimizi ilgilendiren diğer kamu kurumlarımıza ait sorunları da burada konuşuyoruz. Bu problemlerin tabii ki çözülmesi gerçekten buradaki istişare neticesinde çok daha hızlı olduğunu ifade etmek istiyorum. Ben özellikle Büyükşehir Belediye'mize, çok değerli ekiplerine, yine 10 Şubat Belediyesi ekiplerimize ve çok kıymetli muhtarlarımıza özellikle bu katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Tüm hemşehrilerimize de sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Başkan Toptaş'a, AK Parti 12 Şubat İlçe Başkanı Durdu Safa Kekeç, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mutlu Kaya, AK Parti İl Başkan Yardımcısı Ali Köfte, Büyükşehir Belediyesi Daire Başkanları, birim müdürleri ve kurum temsilcileri eşlik etti.
Bugün 12 Şubat Belediye'mizdeyiz. Belediye Başkanımız Sayın Hanifi Toptaş'ın davet üzerine mahallelerimizin istişarelerini yapıyoruz. Sıkıntılarımızı mahalle mahalle, mahalle bazlı sıkıntılarımızı dile getiriyoruz. Burada Kahramanmaraş'ımızın tüm kurumları var, tüm belediye kurumları var. Oralara sıkıntılarımızı iletiyoruz. Böyle toplantıları düzenlediği için Sayın Hanifi Toptaş Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Her kurumun ilgili müdürü, ilgili amiri katılıyor. Bu da bizi memnun ediyor. Vatandaşımızın hizmet noktasında biz de o eksikleri burada dile getiriyoruz.
Evet.